Değerli basın,
Başbakanlık Uyuşturucuyla Mücadele Komisyonu'nun yürüttüğü Karanlığın Gölgesinden Aydınlık Yarınlara projesi 15 Şubat'ta düzenlenecek iki toplumlu gösterimle başlıyor. Proje, Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı'nın eşi Meral Akıncı himayelerinde Dur Deme Zamanı sloganıyla gerçekleştirilecek. Proje kapsamında The Dance of Cyprus'un sahneleyeceği Karanlığın Gösterisi isimli oyun ilk olarak 15 Şubat Pazartesi günü Güney Kıbrıs'ta yer alacak. Güneyde sergilenecek oyunsa Rum lider Nikos Anastasiadis'in eşi Andri Anastasiadis'in himayelerinde uyuşturucunun iki toplumu da tehdit ettiği gerçeğinden yola çıkılarak sahnelenecek. Karanlığın Gölgesinden Aydınlık Yarınlara projesi bugün Lefkoşa Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen basın toplantısıyla tanıtıldı. Basın toplantısında projenin amaçları ve hedefleri anlatıldı. Uyuşturucuya karşı büyük bir farkındalık yaratmak ve toplumsal duyarlılığı yükseltmek amacıyla Başbakanlık Uyuşturucuyla Mücadele Komisyonu'nun yürüttüğü Karanlığın Gölgesinden Aydınlık Yarınlara projesiyle 5000 öğrenciye ve toplumda ailelerle birlikte 10.000 kişiye ulaşılması hedefleniyor.
bugün burada Karanlığın Gölgesinden Aydınlık Yarınlara projemizin kamuoyuna duyurmasını yapıyoruz. Bu projemizin ana fikri Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Mustafa Akıncı'nın eşi Sayın Meral Akıncı himaye etmektedir. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Kız kardeşinin rahmetlenmesi nedeniyle kendisi rahatsızlığı dolayısıyla bugün toplantımıza katılamadı. Onu temsilen Meltem Samani bizimle birlikte Cumhurbaşkanı Meral adına. Ben öncelikle Meltem Hanım'a da söz vermek istiyorum.
Bu tür toplumsal sorunlara yönelik mücadelelerde kendisi de Sayın Meral Akıncı uzman kimliğiyle yıllardır <clears throat> katkı koymakta olduğu için mesajını aynen, çünkü her kelime önemli olabiliyor, aynen okumak istiyorum. Tanım olarak bağımlılık, beyni, vücudu, duyguları, psikoloji ve sosyal ilişkileri içeren karmaşık bir süreçtir. Bağımlılığın izahı ise bir kişinin bir şeyi çok arzulaması, ondan geçici zevk alması veya yanıltıcı bir rahatlama hissetmesi, ancak netice olarak bunun olumsuz sonuçlarına katlanıp bu olumsuz sonuçlara rağmen bu alışkanlığından vazgeçememesidir.
Bağımlılık, madde bağımlılığı, alkol, sigara, eroin ya da kokain tarzı maddeye yönelik olabileceği gibi kumar, yemek, alışveriş, iş, tehlikeli sporlar, ilişkiler veya internet de olabilir.
Bizler Dance of Cyprus Genel Sanat Yönetmeni olarak bugün burada mutluyuz. Neden? Çünkü uzun yıllardır çalıştığımız bir oyunun önemli ve gerektiği olduğu şekliyle ülkemiz makamları tarafından kabulünü gördük. Ve bunu gençlerimize, halkımıza sunma imkanı buluyoruz. Hep iddiam vardır. Bu iddia bu küçücük adadan, küçücük insan topluluğundan çok ileri düzeyde evrensel eserler yaratabilir ve ülkemizi bu anlamda tanıtabiliriz.
Geleceğimizi, çocuklarımızın geleceğini, dolayısıyla ülkemizin, toplumumuzun, halkımızın geleceğini sağlıklı bir halde yetiştirebilmek. Gençlerimizi kurtarabilmek, gençlerimizi uyandırabilmek, çocuklarımızı bilinçlendirebilmek. İşte bu anlamda ben burada bulunan Cumhurbaşkanımızın değerli eşleri adına da burada bulunan Sayın Hocamız Meltem Hanımefendi'ye de ben teşekkür ediyorum. O da bir sivil örgütçü, o da son derece duyarlı bir kardeşimiz. Biz diyoruz ki sanat, spor, çevresel hareketler ne olur ise olsun daha çok tenis oynayan, daha çok basketbol oynayan, daha çok kitap okuyan, daha çok halk dansları yapabilen, halk kültürüyle ilgilenebilen, belki daha çok bilardo oynayabilen, dersleriyle daha fazla ilgilenebilen bir gelecek yaratalım. Bugünün gençleri, geleceğimizin yöneticileri. Bu çocuklarımıza hep beraber sahip çıkalım.